Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, arkadaşlar bu videoda Jüpiter'in Boğa burcuna geçişini konuşacağız. Oldukça güzel bir geçiş olacak hepimiz için. E, çünkü gökyüzünün iyicil bir gezegeni Jüpiter ve finansal astrolojide de aslında e, bir finans göstergesidir. Büyümeyi, genişlemeyi anlatır bize. Kaynaklarımızı çoğaltmayı anlatacak Boğa burcundaki geçişi de. Şimdi Jüpiter kendi başına baktığımızda aslında akademik konular, yurt dışı konuları, e, inandığımız, inançlarımız, değer yargılarımız, hayata baktığımız yer, e, bir konuda uzmanlaşmak e, isteğimiz, e, belki yurt dışı ile ilgili bir takım yaş- yaşama, orada görüşme, görüşmeler yapma, belki uzaklarda bir ticaret yapma, belki bir eğitim alanlarınız, bunların hepsini temsil ediyor. on birinci Boğa geçişiyle de birlikte aslında Boğa da bir para e, burcu olduğu için, yani maddi ve manevi kaynaklarımızı aslında anlattığı için bu konularla ilgili bereket gelecek, para gelecek anlamına geliyor. Şimdi on birinci ev temalarınıza e, vurgu yapıyor sizlerin haritasında. on birinci evde aslında hayattan bekle, hayatta beklediğiniz umutlarınız, gelecek, gelecek planlarınız, kariyerden gelen getirileriniz, para kaynaklarınızın aslında artacağı anlamına geliyor bu. Arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden çok büyük destekler görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, belki de hayatınıza, e, hayatınızda yeni bir sosyal çevre yapabilirsiniz ve bundan sonraki hayatınızın gidişatında sizin e, bu zaman zarfında hayatınıza kattığınız insanların çok büyük yardımlarını görebilirsiniz. Çok e, belki yabancı arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Bugüne kadar içinde bulunduğunuz toplulukları, grupları daha büyük, e, büyük genişletebileceğiniz e, bir takım gruplar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Tabii artık yükselen yengeçler uzun yıllardır çalışıyor ve emeklerinin karşılığını aslında almakta da zorlanıyor. E, çünkü karşılarından on dört senedir Plüto geçiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla artık Plüto da yavaş yavaş karşıt burcunuzdan, yani Oğlak'tan gitmek üzere ve hayatınızda hayatınızı daha e, kolaylaştıracak insanlar hayatınızın hayatınıza çıkmaya başlayacak. Hayata tekrar umutla sarılmanıza, geleceğinize tekrar umutla sarılmanıza, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz e, bir zaman olacak. Hayata yeniden arkadaşlar e, yeni ümitler besleyerek hayata tekrar sarılacaksınız bu zaman zarfında. Oldukça kıymetli ve güzel olacak sizler için bu. Özellikle on birinci ev çok güzel bir evdir. Kariyerinizden ve e, çalışmalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir zaman olacak dedik. on birinci ev çünkü onuncu evden sonraki ev, yani kariyerden aldığınız kazançları da ifade eden bir ev olduğu için demek ki kaynaklarınızı artırabileceğiniz, maddi olarak kaynaklarınızı artırabileceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Şimdi Artık gezegenler, yani uzun yıllardır biraz böyle daha geri planda kendinizi kalmış hissediyor olabilirsiniz ama biz yıllık yorumlarda da hani e, aslında yükselen yengeci özellikle nasıl anlattık? E, artık e, Jüpiter on geçişinde yaşadınız siz, yani son bir senedir neredeyse aslında kariyerinizle ilgili biraz daha fazla uğraş vermiş, daha fazla çalışmış ya da bazı fırsatlarla karşılaşmış olabilirsiniz ki bazılarınız mutlaka karşılaştı. Dolayısıyla şimdi o kariyerde e, yükselmeler ya da terfiler ya da yönetici pozisyonundaki insanlarla aranızdaki ilişkiler, şimdi bunları artık daha somut bir düzleme getireceksiniz ya da yeni iş kurdunuz, artık bundan e, geri dönüşler, olumlu pozitif maddi kaynaklarınızı artırabilecek kadar yüksek derecede geri dönüşler alabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Ve gezegenler artık aksın üzerine çıkmış olduğu için hayatta daha görünür olmanız gerekiyor. Ama ne dedik? Cesaretle atılmanız gerekiyor. Kendinize güvenerek hayatta adım atmanız gereken bir süreç olacak arkadaşlar. Jüpiter yıl içerisindeki yok çok yakın bir zamanda Kuzey Ay düğümüyle de kavuşacak. Biliyorsunuz Kuzey Ay düğümü de Boğa burcunda ve Jüpiter'in bu kavuşumu aslında son derece bereketli gelecek hepimiz için. Sizler için işte bu on birinci ev temaları anlamına geliyor. Kaynaklarınızı artıracaksınız arkadaşlar. Fırsatları mutlaka değerlendirin. iki bin yirmi dört senesinde de Jüpiter Uranüs'le bir araya gelecek. İşte Uranüs'le bir araya gelmesi aslında ani olarak e, çevrenizi genişletebileceğiniz ya da bazı arkadaşlıklarınıza belki de e, hızlı bir şekilde aniden e, hayatınızdan çıkarabileceğiniz, size fayda, size şans getirecek, size bereket getirecek arkadaşlıklar ve gruplar içinde olabileceğiniz anlamına geliyor. Evet, size şimdiden bereket dolu bir e, Jüpiter Boğa transiti diliyorum arkadaşlar. E, Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.